Arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda yine çemberde açılarla ilgili Bilgi Sarmal kitabından sorular çözeceğiz. Bunları tarayacağız. Değişik sorularla yolumuza devam edeceğiz. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın bize verilen soruda altıncı soruda görüyorsunuz ekranda O merkezli bir çeyrek çember verilmiş. Sonrasında O B eşittir B C denmiş. O B ne oluyor burada? Yarıçap değil mi? Bakın şöyle yarıçap ve B C. Sonrasında arkadaşlar D C B alfayı istemiş bizden. Kirişler dörtgeni var mı? Hemen sorayım. Hayır, yok arkadaşlar. Çünkü kirişler dörtgeni olması için e, dördünün de kiriş olması lazım. Şu an sadece B C kiriş. O zaman arkadaşlar O ile C'yi birleştireceğiz. Burası da yarıçaptır. Öyle değil mi? Ve baktığımızda üçgenimiz eşkenar. Yani alfanın bir kısmı altmış derece olarak karşımıza gelmiş oluyor dedik. Şimdi bakın arkadaşlar yüz yirmi verdiğine göre burada arkadaşlar şöyle bir bakarsak burası altmışın yan tarafı kaç olacaktır? otuz. Burası da tekrar kaç olacaktır? otuz diyoruz, öyle değil mi? O zaman alfayı oluşturan iki parçamız var. altmış ve otuz. Buradan da doksan derece olarak cevabı söylemiş olduk diyoruz. Evet, hemen altındaki soruya baktık. yedinci sorumuz. Yine çok güzel bir soru. Bakalım, konuşalım. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. O merkezli çemberin yarıçapı R birimmiş. Güzel, takip ediyorsunuzdur. A B R kök üç. Bakın A B R cinsinden verilmiş arkadaşlar. Burası bizim için çok önemli. Yani A B'miz şöyle yazalım. R kök üç. Ben A O'yu ve O B'yi birleştiriyorum. R R olsun diye. Şimdi şöyle dikkat edersek R R R kök üç. Arkadaşlar bu hangi üçgeni hatırlatıyor bize? otuz otuz yüz yirmi üçgenini değil mi? Çünkü şöyle çizersek bakın. otuz otuz yüz yirmi üçgende neydi kenarlarımız? otuzların karşısı A A oluyordu. yüz yirminin karşısı A kök üç oluyordu diyoruz. Burası yüz yirmi. Şimdi yüz yirminin gördüğü yay merkez açı olduğu için kaçtır? yüz yirmi derecedir. Güzel. Peki karşıya baksak A'dan B'ye kadar olan bu da kaçtır? iki yüz kırk. Çevre açıyı sorduğu için yüz yirmi derece diye söylemiş olduk diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim sorularımıza. Yine güzel bir soru var. Bakalım hemen. Şimdi böyle dairesel bir grafik vermiş arkadaşlar. Bu dairesel grafikleri ilkokuldan, ortaokuldan beri görüyoruz, tanıyoruz. Bu sefer açı üzerine çalışacağız. Şimdi Tavuk sayısı bu böyle bir renkle, kahverengi renkle ifade edilmiş. Tavşan sayısı da beyaz renkli kısımla gösterilmiş. Ve arkadaşlar alfa bölü üç yüz altmış eksi alfa beş bölü on üç demiş. Bakın aslında burada düşüneceğimiz en güzel şey şu. Alfa beş ile on üç. Buraya beş K dersek, buraya on üç K dersek arkadaşlar on sekiz K'mız kaç olması gerekiyor? üç yüz altmış. Diyeceksiniz ki ya hocam içler dışlar çarpımı yapsak oradan da gelmez mi? Tabii ki gelir arkadaşlar. İçler dışlar çarpımından da gelir. Fakat bizi ilgilendiren buradaki en güzel buradan arkadaşlar daha kolay olsun diye K'yı yirmi verdik. Bize alfa derken bakın karşısında beş K var. beş K'yı sormuş değil mi? beş kere yirmiden de yüz diye söylemiş olduk. Oradaki merkez açıyı, yani neylerin sayısı o? Tavşanların sayısı. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Bununla final yapalım şimdilik e, bu dersin finalini. Çok uzun tutmuyorum yine dersleri. Sizin için sıkıcı olmasın, tekrarı ve dinlemesi kolay olsun diye. Şimdi arkadaşlar yarım çember vermiş. B D O C vermiş, harika. A C B yetmiş beş çok güzel. Bizden D F A yayını, yani şu çizdiğim yayın ölçüsünü istemiş. Şimdi alakasız yerde bakın iki tane eşitlik vermiş. Bir burası bir burası. Biz bunları alakalı hale nasıl getiriyorduk? Yarıçapları çizerek. Bakın yarıçaplarımızı çizdik. Yeni alıştığım için kalemleri arkadaşlar, e, şekiller belki biraz güzel olmuyor. Kusurlarımız affola. Şimdi şöyle bir baktığımızda yetmiş beş yetmişten yetmiş beşten burasını kaç bulmuş oluruz? otuz. Devam edelim arkadaşlar. Bakın diğer açıları yazacak olursak hani burası A, burası A, iki iç bir dışı verecek. Şurayı tarayalım, daha güzel gösterelim. iki A, burası da ne olacaktır? iki A olacaktır. Tüm açılara bakarsak bak A B C üçgenine bakalım. A B C üçgeninde ne var? yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, iki A, A daha üç A eşittir otuzdan. A'yı da kaç bulmuş oluyoruz dedik? on. Arkadaşlar demek ki burası da on derece ya. Yay da on dereceymiş. Geriye kaç kalır diyoruz? A F D yayı içinde yüz kırk derece kalır diyoruz. Kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.